Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Allah'ın rahmet ve bereketi üzerine olsun. Herkese merhabalar. Şimdi satılıkta bir parti kuşumuz var. Onları size takdim edeyim. Müsaadenizle bakın şu Araplar yuva kızdırıyor. Bu sevenleri birbirinden ayırmayalım. Sağ taraftaki dişisi, sol taraftaki erkeği. Erkek yuva kızdırıyor. Eşini yumurtaya çağırıyor. Oyunludur arkadaşlar. İyi oyunludur. Kuşlar tüyde. Çok göstermiyorlar kendilerini. At bir takla. At bir takla kurtul hadi. Atmadı. Atmadı. Neyse. Sen atma. Seni anlayan anladı. Eşini atalım oraya. Geliyor geliyor. Eşin geliyor. Atamadı kuşu. Allah. Çok güzel. İki. Bakın şurada kuş güzeli bir tane miski var. Ankara usulü. Kepez. Ne oluyor arkadaş? Bugün takla atmam. Takla atmama gününüz bugün. Üç. Oraya şu mavi atalım. Dişiye benzer. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arap atı gibi. Hızlı bir kuş. Taklasını gördünüz zaten. Dört. Oraya, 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 oraya. Şu sinekli sabunu yatalım. Güzel erkek. Beş. Kuyruksuz erkek. Oraya Arap'ı, Arap'tan devam edelim. Arap severlere gelsin. Lastik top gibi arkadaşlar. Bakın altı.
Altı. Bir tane daha dişi bulalım oradan. Oran, kadro orantılı olsun. Dişi olan el kaldırsın. Dişi şu dişiye benzer. Senin gözüne mi vurdular yavruş? Altı. Yedi. Bakın tavanları süpürür. Bakın abiler. Kuş fırça gibi tüyde. Yok abi, bugün bunların takla atmama günü. Oyunlu arkadaşlar. Yedi. Geçin bakayım. Yedi. Şu, şu da dişiye benzer. Dumanlı. Güzel bir dişi. Yok abi, Kur'an çarpsın ya. Vallahi takla atmama gününde bunlar. Gerçi baş kaldırdı gördünüz ama. Sekiz. Esrarengiz bir şey ya. Başka? Kime atalım? Şu güzel mavi atalım. Hepsi oyunlu. Hepsi. Bir tanesi oyunsuz, oyun, oyunsuz yok. Dokuz. Fırtına fırtına. Dokuz. Oraya bir tane daha kuş atalım. Hanginizi atalım? Şu dişiye benzer. Bakın şu mavi dişiye benzer. On. On tane arkadaşlar. On. Koliyi boş göndermeyelim. Oraya iki tane kuş atalım. Olur mu? Olur. Oraya iki tane kuş atalım. Bakın. Şu kuş çok dikkatimi çekiyor. İnşallah bunu birisi alır uçurur. Şu dumanlıyı. Fena arkadaşlar. Ele avuca gelmiyor. Sığmıyor. Değdirmiyor kendine. Şu erkek dumanlıyı bakın. Çok yiğit bir kuş. Bu da oyunlu. Bu da oyunlu da. Göstermedi kendini hiç içeride. on bir. Oraya bir tane dişi atalım. Dişi görebilecek miyiz? Sen dişi misin? Evet, bu dişiye benzer. on iki tane kuş abiler bakın. on tanesi full time oyunlu. Ee, yani içeride kendini gösterir kuşlar. En son attığımız dişi bu.
Çok güzel seri bir kuş. Geç. on iki tane kuş. Otobüsün gittiği her ile ilçeye gönderim yaparım. Hepsi sadece bin lira arkadaşlar. bin lira. İnanın pazar fiyatı, mezat fiyatı. Bundan ucuzu Bundan ucuzu yok arkadaşlar. Bakın milletin takımını iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz istedikleri Bak o en son attığım dişi ha. İçeride gösterdi, vurdu vuracak ama göstermedi. Çok iyi, iyi sökük arkadaşlar. İyi sökülmüş bir kuş. Miski, tarihi eser. Bu dişi göstermemişti kendini. Fırtına dişi. Bakın fırça gibi tüydü abi. Her yeri dökülmüş kuşun. Tüyden sebep kuşun her yeri dökülmüş. Almanız önemli değil. Önemli olan videoları beğenmeniz. on iki tane kuş. İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Otobüsün gittiği her ile ilçeye gönderim yaparım. Aracın gittiği her ile ilçeye gönderim yaparım. on iki tane kuş. İnşallah kadroyu bir sağlıklılar. Zaten sağlıksız kuşu kadroya koymuyorum. Kutuya hiç koymam. Vebaline girmem kuşun. Biz de en ufak bir eksik kalan bir şey olmaz arkadaşlar. En ufak bir eksik olur. Bütün gönderimle alakalı bütün bilgileri veririz. Aracın plakasını, telefonunu, firmasını, kalkış varış saatini, bütün hepsini veririz. Sizin kafanız rahat bir şekilde aracı oradan karşılarsınız. O kadar basit. Biz de garantili işler arkadaşlar. Yani bizim işimizde yamukluk yok. Allah'ın izniyle e, muz kutusuna koyarım, gönderirim. Neden muz kutusu? Muz kutusu Muz kutusu çünkü mukavemetli, güçlü kutular arkadaşlar. Bakın bunlar. Bunların üstüne yük de düşse, bunun üstüne herhangi bir malzeme de düşse bu kutular ezilmez. Bükülmez. Dolayısıyla bir de boy olarak yükseklik ve <coughs> En olarak ideal boydalar. Yani tam böyle kuş göndermeye, kuş taşımaya ideal boyda oldukları için muz kutularını tercih ediyorum. Vallahi ben bunların tanesini on lira para verip alıyorum. Daha ucuzuna, daha ucuz bana muz kutusu getirecek olan varsa parasıyla alırım. Yani kutusuna bile para veriyoruz ki yeter ki e, kuşlarımız ezilmeden, bükülmeden sağlıklı bir şekilde hedeflerine ulaşsınlar diye. Hedeflerine ulaşsınlar diye. Tek amacımız o. İşlerinden bazı kuşlarımız taklalarını göstermediler. Canları sağ olsun. Bakın oyunlu arkadaşlar, oyunlu. Kuyruk açışına bakın. Tüylü hayvan. Bakın atıyor kendini, yerde alçak. Gösteremiyor hayvan burada. Bu ne yapıyor lan? on iki tane kuş abiler. İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Buraya koyuyorum. on tanesi banko oyunlu. Gör, gözümde gö- taklalarını gördüğüm kuşlar. İki tanesi de oyunlu ama ve lakin işte içeride gösteriyor, göstermiyor. Bir şey diyemiyoruz. Bakın. Bu en son attığımız dişi mesela. Çok güzel jilet gibi bir kuş abiler. Bakın. on iki tane kuş sizi burada bekliyor.